Herkese merhabalar. Kaymakamlık sınavının ilanı geldikten sonra genellikle şöyle sorular çok fazla gelmeye başladı. Ya bu son 2 ayda ağırlıklı olarak hangi mevzuatlara bakmak gerekir? Daha çok nerelerden soru geliyor? Bu videoda biraz bununla ilgili en dikkat edilmesi gereken son 5 yılda en fazla soru çıkmış olan mevzuatlarla ilgili bir genel bilgi vereceğim. Öncelikle anayasa ya da hangi mevzuatlar çıkıyor? Onunla ilgili birkaç mevzuata bakalım. Anayasanın kendisi birincisi. İkincisi TBMM İç Tüzüğü, Seçim Kanunu, Milletvekili Seçim Kanunu, Siyasi Partiler Kanunu, Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ve teşkilatı hakkında kanun. Bu mevzuatlar mutlaka iyice bilinmesi gerekiyor. Yani çıkacak 13 sorunun en az 10 tane sorusunun bu mevzuatlardan geleceğini biliyoruz. Ekstrem olarak neye bakabilirsiniz? Hakimler Savcılar Kanunu'na bakabilirsiniz. 2802 sayılı kanun. Seçmen Kütükleri Kanunu'na bakabilirsiniz. 298 sayılı kanun. Ekstra olarak bunlara da bakabilirsiniz. Ama bir önceki saydığımız mevzuatlar mutlaka okunması, üzerinden geçilmesi gereken mevzuatlardır diyebiliriz. İdare hukukunda bu mahalli idareler kısmı açısından baktığımızda şunlar: Belediye Kanunu, İl Özel İdaresi Kanunu, Büyükşehir Belediyesi Kanunu, Köy Kanunu, Mahalli İdare Birlikleri Kanunu. Bu kanunlar mutlaka soru geliyor. Ekstra bir de burada neye dikkat edeceksiniz? Belediye Gelirleri Kanunu kısmı ve merkezi idareden ayrılan bütçeye ilişkin kanun. Bu kanunlara da özel olarak bakmanız gerekir. İlk saydığım 5 kanun mutlaka bilinmesi gerekir. Saydığım diğer iki kanun içinde ekstra genel özelliklerine baksanız yeterlidir diye düşünüyoruz. İdare hukukunun kendisinde, yani teori kısmında özellikle Devlet Memurları Kanunu kısmı, kamu görevlileri kısmından ağırlıkla soru gelir. Burada Devlet Memurları Kamu Görevlileri kısmı 4-5 ayrı mevzuat başlığında düşünmek gerekiyor. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, 4483 sayılı Memurların Yargılanması Usulü hakkında Kanun, 3628 sayılı Rüşvet, Yolsuzlukla ve Mal Bildirimi Kanunu, Sendikalar Kanunu 4688 sayılı kanun, yine Güvenlik Arşiv Araştırması Kanunu, bir de 2 sayılı kararname ile 3 sayılı kararnameyi burada bilmeniz lazım. Ağırlıklı soruların buralardan geldiğini görüyoruz. İdarenin yetkileri açısından baktığımızda burada dikkat edilmesi gereken kısım Kamulaştırma Kanunu'dur. En çok soru gelen mevzuatlardan bir tanesi Kamulaştırma Kanunu. İhalelerde Kamu İhale Kanunu ve Devlet İhale Kanunu'na mutlaka bakılması gerekir. Kamu İhale Kanunu'nun daha ağırlıklı soru olarak sorulduğunu biliyoruz. Yine idare hukukunda kolluk kısmıyla bağlantılı özellikle mülki amirleri ilgilendiren Ekstrem yan mevzuatlar var. Bunlara dikkat edin. Olağanüstü Hal Kanunu, 2911 sayılı Toplantı Gösteri Yürüyüşleri Kanunu, Polis Vazife ve Salahiyetleri Kanunu. Yani biraz detay sormak istediğinde PVSK veya 2911 sayılı kanuna gitme ihtimalleri var. Kararnameler kısmında neye dikkat edeceksiniz? Kararnameler kısmında ise özellikle 1 sayılı ve 4 sayılı kararnameler çıkan özel idari yapı kısmındaki soruların ağırlığını oluşturuyor. O nedenle 1 ve 4 sayılı kararnameler mutlaka bilinmesi gerekiyor. Bunların da temel özelliklerini özellikle kuruluş yapıları, tüzel kişiliği var mı, karma hukuk rejimine mi tabi, merkezleri nerede gibi sorulara cevap vermeniz lazım. Çalışırken bu minvalde çalışmanızda fayda var. Bunun dışında Cumhurbaşkanlığının bağlı kuruluşlarına ilişkin mevzuatlar, kararnameler bilinmesi gerekir. Oralardan da bugüne kadar fazlaca soru geldiğini görüyoruz. Ayrıca 5442 sayılı İl İdare Kanunu, Merkezi Teşkilat açısından baktığımızda taşra teşkilatı sorularında 5442 gelebiliyor. Burada iki yönetmeliğe dikkat etmek lazım. Bir teşkilat, il ilçe teşkilat yönetmeliği mülki idare amirliklerinde. İkincisi de yine vali ve kaymakamların yer değiştirme yönetmelikleri, bölgesel düzenlemelere ilişkin yönetmelikler. Bu ikisi de soru gelebilecek ekstrem konulardandır. Genel esaslar kısımlarında idare hukukunda gelen sorular daha çok 82 Anayasası bağlantılı bu 123 ile 137. madde aralığında gelir. Özellikle çalışırken bu kısımlara da dikkat edin. Geçen sene idare hukukunun teori kısmından fazla soru geldi. Muhakeme etmeye yönelik çalışmak, düz mevzuat çalışmamak, ezber üzerinden götürmemek bu sınav için önemli diye düşünüyorum. Herkese sınavda başarılar dilerim.